Herkese merhabalar. Uşak'ta bir çiftçi borcunu ödeyemediği için tutuklandı ve hapse girdi. Detaylara girmeden önce lütfen videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Tarım kredi kooperatiflerinden aldıkları borç nedeniyle haciz kıskacından kurtulamayan çiftçiler bu kez tazyik cezası nedeniyle cezaevine girmeye başladı. Uşak'ın Sivaslı ilçesine bağlı Tatarlı köyünde çiftçilik yapan İbrahim Kaya, tarım kredi kooperatiflerinden aldığı borcu ödeyemediği için tutuklandı. Eşi Hatice Kaya'nın da borçlar nedeniyle tutuklanma ihtimali olduğu belirtildi. Çiftçi İbrahim Kaya yapılandırma amacıyla milletvekilleriyle görüşmek için Ankara'ya gitti. Burada otele giriş yaptıktan sonra taahhüdü ihlal suçlaması ile gözaltına alındı. Çıkarıldığı mahkemece tazyik cezası nedeniyle tutuklandı. Tarım Kredi Kooperatifinden mazot ve gübre alan Kaya bu borcu ödeyemediği için banka kredisi kullanmıştı. İbrahim Kaya'nın borçlarına kefil olan üç çocuk annesi eşi Hatice Kaya kendisinin de tutuklanabileceğini belirterek şunları söyledi. Son zamanlarda giderler çok arttı. Para kazanamaz olduk, borçlarımızı ödeyemedik, avukata düştük, icralık olduk. Tarım aletlerimizi sattık, evimiz, traktörümüz gitmesin diye ne kadar çabaladıysak olmadı. Zamlardan sonra mazot ve gübre alamaz olduk. Biz çalışmazsak, ekemezsek, biçemezsek bu borçları nasıl ödeyeceğiz? Biz borçlarımızı ödemeyelim demiyoruz. Faizlerin inmesini istiyoruz. Ben çocuklarımı bırakmak istemiyorum. Ben hapse girersem evlatlarım ne olacak? Geceleri uyuyamıyorum. Ne zaman kapı çalınacak, ne zaman icra gelecek diye her gün diken üstünde yaşıyoruz. Yetkililer bu konuya çözüm bulsun istiyoruz.